Evet, şu an Bükreş Nord tren istasyonundayım. Biraz sonra Braşov'a yolculuk olacak tabii, bir saat sonra. Peron daha belli olmadı. Buradayız. Yerimizi de ayarladık. Braşov'da. 29 Mart 2025 Bükreş'ten Braşov'a doğru bu yolculuk tren yolculuğu. Braşov şehrine geldik. Saat öğleden sonra 3 yerel olarak tren istasyonunda. Şimdi buradan şehir merkezine geçeceğiz. Eğer otobüs varsa otobüsle de olur. Hı hı. Bu alt geçitten doğru geçiyoruz. Yani 3 saatlik bir tren yolculuğu oldu. Çok güzel bir yolculuktu yalnız. İşte manzara falan çok iyiydi. Böyle şehir merkezine doğru yürüyoruz. Bir alt geçitten geçtik. Şurada sarı olarak görünen alt geçitten karşıya geçip böyle bir mekanizmaya geldik.
Yanmış işte, ondan sonra da böyle bir siyah kalmış.
Hı hı.
İsmi de öyle Kara Kilise olarak.
Giremiyoruz ama bu saatte herhalde.
Yarın pazar, pazar ayinine gideriz.
Aa,
Ama şeye gidecektik.
bir şey yaparız. Tam turist havasındasın.
Nasıl buldun çorbayı?
Bence çok güzel. Harika bir çorba.
Ekşi soslu. Değil mi?
Ekşi değil. Fazla ama aa, değil.
Değil mi? Hmm.